Camianın istediği kadar ben de çok istiyorum. Önemli olan bizim çok istememiz değil. Yani bunu daha önce diğer transferler için de söyledim. Birincisi futbolcunun Türkiye'ye gelmek yönünde kararı çok önemli. İkincisi, yani biz öyle her istediğimiz oyuncuyu afaki paralara gidip alma gibi de bir lüksümüz yok. Bizim de bir bütçemiz var. Beşiktaş'ın da alabileceği bir birim var, bir çizgi var. Oraları çok daha fazla zorlamanın manası yok. Yani bir tarafta çok büyük çabalarla bir gayrimenkul projesi meydana getirip bir katkı sağlamaya sağlarken bunu da bir sezonda ben anlıyorum, ben de istiyorum. En az taraftarımızdan da fazla istiyorum ki istediğimi de biliyorlar. Yani daha şu 3 gün önceki, 2 gün önceki bu Come to Beşiktaş daha yeni. Biz yani bir ay, 1,5 aydır bu konu var gündemde. Elimizden geleni yapacağız gelmesi için ama demin de söyledim. İlk önce futbolcunun Türkiye'ye ve Beşiktaş'a gelmek istemesi önemli.